Evet, hepsize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Huzeyfe'yle ilk videom olacak bu.
Merhabalar.
Huzeyfe'de bahsetmiştim size. İşte gördüğünüz gibi elinde ayı. Şuna bakar mısınız? Fil.
Benden büyük.
Harbiden Huzeyfe'de büyük fil.
Aynıyız.
Arkadaşlar bugün bunun ağzına osuracağız, yani osurmayacağız da. Ağzını edeceğiz arkadaşlar. Ulan senin. Ulan bizi görmüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne ya? Dur. Bizi görmüyorsunuz.
Aşağı indir.
Evet.
Tamam.
Oğlum.
<laughs> Vur.
Senin ben amına, ulan sen kimsin? Kimsin lan sen?
Vur.
O tipini ne nasıl?
Dur lan.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Kameraya gelmesin, dur. Yorum yapın bak, yorum yorum. Yorum bekliyorum, yorum.
Evet, yorum yapın.
Recep Tayyip'i sevenler yorum atsın. CHP'yi tutanlar yorum atsın. AK Parti yorum.
Evet arkadaşlar.
Erdoğan'ı tutanlar beğeni, abone.
Güzel. Evet arkadaşlar, duydunuz Huzeyfe'yi.
Ama Ronaldo'yu tutuyorsanız hepsini yapın, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Messi'yi tutuyorsanız hiçbirini yapmayın.
<laughs> Arkadaşlar Huzeyfe'yi duydunuz, yapın. Bu arada gerçekten bunları.
Bir dakika arkadaşlar, biraz bekleteceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oluştu sanki.
Evet arkadaşlar. Küçük.
Çok küçük, aşırı küçük biliyor musun?
O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık. Ama şimdi devam ediyoruz.
Evet, kesmek zorunda kaldık.
Ve bu ayıyı dövüyoruz.
Ulan senin o tipini. Oğlum tipsiz lan, tipsiz.
Tipsiz.
Ulan
Vur. Bak şimdi.
oğlum popaya bak.
Bak şimdi bunu alalım.
Ulan bir ağzınızı ağız he. Ulan adı kötü.
Şimdi bunu ne yapabiliriz? Nereye koyalım?
Bunun oha oğlum, pamuk çıktı.
<laughs> Ağzından çıktı.
Arkadaşlar pamuk çıktı.
Evet arkadaşlar, burnu yarılmış.
Pamuk çıktı. Arkadaşlar ağzını ettik lan. <laughs> Pamuk çıktı. Pamuk çıktı arkadaşlar. Oha. Huzeyfe kafa yedi. Boksör modu açmış.
Evet, sırayla bunu tek tek yumruklayalım.
Arkadaşlar bunun kafasını edeceğiz bakın.
Başla.
Ben bir tekme atmak istiyorum bu tipini. Arkadaşlar.
Okuldaki arkadaşlarımdan sinirimi çıkartıyorum.
Evet arkadaşlar bakın.
Uçan tekme. Gir. Uy.
Uzun. Tipini.
<laughs> Pamuk çıktı yine.
Ulan ayağıma kaydı. Ayağım oha. Bir pamuk.
Gel yumruğa gel, yumruk.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Bak kafasına yumruğu sok.
Arkadaşlar biz bunu yok edeceğiz. Boş ver. Bir şey geldi de şunu bir...
Cristiano Ronaldo. Bakın arkadaşlar, bu Messi ha, bu Messi. Bu Messi. Bu Messi.
Tipe bak.
Şimdi buna ben
Ama arkadaşlar şimdi Messi diyoruz da dövüyoruz ya. Siz yanlış anlamayın.
Evet.
Sevmediğimizden.
Evet arkadaşlar.
Onun yerine koymuyoruz, anlayın.
Ha, Messi
Siz anlıyorsunuz. Tabii Messi'nin de hakkı var ama işte futbol güzel oynuyor.
Arkadaşlar Ronaldo Messi mi?
Ronaldo'yu tutuyoruz.
Ronaldo Messi mi? Ronaldo Messi mi yorumlara yazın.
Yorumlara yazın bak, yorumlara yazın. Bekliyoruz.
Ronaldo diyeceksiniz de neyse.
İnşallah Ronaldo'sunuzdur he.
Harbiden. Yoksa kanalda terk edin. O kadar değil arkadaşlar.
Yorumlara Ronaldo yazmayan ne olsun?
Bu kanaldan gider.
Messi olsun.
<laughs> Şaka şaka gitmez arkadaşlar da.
Messi'ci olsun, Messi olmaz. Bir dakika, bu arada bir şey demem lazım.
Evet.
Allah'ım bu kanala abone olanlar, yorum yapanlar, paylaşanların güzel mi güzel iPhone tableti, güzel iPhone saati, iPhone'un markası, firması onların olsun.
iPhone telefonu.
Amin.
iPhone telefonu olsun.
Evet arkadaşlar, sizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın yorumlara. Şimdi uçak
Ben atıyorum şimdi sana. Bam!
Göt. Tövbe tövbe.
Bam!
Nasıl?
Neden gülüyorsun? Video çekiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, benim kardeşim geliyor.
Arkadaşlar Huzeyfe'nin kardeşi geldi. Bu Huzeyfe'nin kardeşi.
Aha.
Huzeyfe'nin kardeşi adı Hasan arkadaşlar.
Meriç benim kuzenim. O benim kardeşim. Lanet.
Arkadaşlar Huzeyfe'nin kardeşi arkadaşlar.
Yani seviyorum ama yani işte. Çok sinir bozucu.
O da diyelim. Evet.
Kardeşiniz varsa yorumlara bir kalp bırakın arkadaşlar.
Ya he. Ya bırakın gerçekten. Oğlum sen böyle döve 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 adamın. Dur oğlum bak şöyle vuracaksın.
Felç olacak adam.
Harbiden. Tipini var ya. Ulan. Ulan oğlum öylesi tipe bak.
Seni var.
Tipe bak ya. Oğlum okuldaki şeyler burası. Bak şimdi.
O altta hani biz futbol oynuyorduk ya geçen gün.
He.
Hani bir tane uzun boylu uşak gelmişti.
Evet onu dövekler.
Engelli gibi.
Evet. He evet.
Onu bunun yerine koyuyoruz.
Evet harbiden. O tipini var ya.
Gerçekte de yapardım neyse. Ne yapmayacağım.
Bilek dolaşmadın değil mi? Oğlum.
Oh.
Birisi geldi.
Arkadaşlar. Su. Metehan gelmiş olabilir.
Arkadaşlar Mete geldi.
İnşallah.
Buraya durun.
Videoyu durduruyorum. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar videomuza Mete de katıldı.
Metehan da geldi. Oh, ekibimiz tamam.
Arkadaşlar Mete biz şunu dövüyoruz.
Lütfen kapıdan içeri girmeyiniz.
Arkadaşlar biz şu kumda şeyi dövüyoruz biliyorsunuz ki.
Messi ağlama.
Şuna bakar mısınız? Abi şuna bakar mısınız?
<laughs> Çok erken olmuş.
Oo. Döverken ne koydum adama? Koyduk yani.
Allah'ın cezası. Duvara parçalandı.
<laughs> Ulan.
<laughs> Parçalayacağız ha.
Üç patlıyormuş var ya.
<laughs> Ya yok ebesinin.
Düşünsene. Ben yandım. Durun.
Mete bir şey demedin. Kanala abone oldum demedin.
Evet.
Arkadaşlar kaç abone Gerizekalı.
Abimiz Kur'an okuyor, Kur'an. Ezber yaptı. Şimdi size dua etsin.
Ay abucu.
<laughs> Dua etsin.
Gerizekalı ya.
Güzel.
Gerizekalı ben onları daha tanımıyorum mal.
Tanırsın sen. Oğlum biz sanki tanı.
Oğlum. Bu nasıl video ya?
Arkadaşlarımız.
Ay bu çıkmıyor.
Allah. Şimdi biz ne çekiyoruz oğlum?
Terledik arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Terledim zaten. Dur ne çekiyoruz? Şimdi şunu dövelim döveceksek ya.
Cristiano Ronaldo.
Değil mi arkadaşlar?
Evet şimdi. Ne yapalım? Ne yapalım? En sonunu dövüyorduk.
Hop.
Oğlum hala çıkıyor lan.
Neden? Ha.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Oha! Oha belini at.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şuna bak.
Dikişlerini patlattık.
Uy.
Ne yapıyorsun?
Aa, bazı gözüküyor.
Mete ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? <laughs> Bu ne lan?
Hocam, hocam niye poposundan tutuyorsun ya?
İçine koy, içine.
Oha beni.
<laughs> Telefonu kıracaksın.
Adamı ne yapıyoruz oğlum? Ya böyle video yok ya. Mete ne yapıyorsun?
Mete.
Pardon.
Arkadaşlar Mete, Max Mete yani.
Aa!
Huzeyfe kıracak mı?
Evet arkadaşlar.
Oo, ay, acı acı, ay koca.
Mete, Huzeyfe ne kadar kilo oldu seni ya?
Ay değil mi?
Oh! Ayağım.
Oğlum 43 kilo ne diyorsun lan?
Aynen abartma lan.
42 kilo.
50 kilo.
Kaç kilo?
Arkadaşlar bu ne nedir?
36 kilo.
Bu arada ne deniyor ben anlamadım.
Aynen Mete aynen. Sen biraz abarttın benim kiloma.
Oğlum bir sakin olun ya. <laughs> Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Cehennem. Kimse girmesin içeri.
Beli gitti beli. Ya Mete bütün odanın.
Bu dünyanın en iyi oyuncağı. Çünkü Ronaldo'nun oğlu.
Aynen.
<laughs> Bana vuramazsın.
Oğlum.
Vurduğun an çarpılırsın.
Oğlum biz ne yapıyoruz şu an ya? Bir video çek. Arkadaşlar bütün video zaten poposunu gösteriyor.
Oğlum siz niye buna bakıyorsunuz lan?
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu karakterin adını bilenler yorumlara yazsın.
Popo. Şuna bak.
Yanına da kardeşi olanlar yine dediğim gibi kalp atsın.
Mete bir şey demedik lan. Arkadaşlar bunu dememiz lazım.
Bekliyoruz.
2
Ha, 2.
Ne oluyor lan?
2.
2
2.
2 2
2. 3 2.
Ne oluyor lan?
2.
2 2. Arkadaşlar bunu yapmazsak olmazdı. Oğlum kamera tersi yan dönmüş yaptım.
<laughs> Evet, ne yapalım?
Terledim lan, ne yapacağız?
Ben de terledim ha. Bekle, kapatma.
Kuzey arkadaşlar üçümüz de buradayız bu arada.
Bakın bunun. Gel kaldır kaldır.
Kuzey sen de abarttın ama.
Kaldır.
Şu kaldırsana.
Yes. Mete kafasına oturdu ayın.
Ay
Bakın.
Oğlum.
gidiyor.
Kafasını gövdesinden ayırmayı düşünüyor.
Arkadaşlar kesiyoruz.
Hayır dur.
Kesiyoruz. İşte o büyük an.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İşte o büyük an.
İmamımız okusun.
3.
Neyse nasıl da?
Unuttum. La ilahe illallah.
Nerede? Ya hadi gizli kal. Bir şey.
Neydi? Eşhedü en la ilahe.
Hayır.
Allah'ım sen bana.
Bir şey lan bir şey. Ay.
Neyse bir daha söyle. Bırak lan baltayı. Bak seninkini keserim ha.
Arkadaşlar şunu bir kesemedik.
Oh.
Sal bir.
Ya oğlum kesecekse keselim şunu ya.
Bırak.
Lan oğlum sana ne artık ne yapıyorsun?
Uy Barfix.
Gelme.
Barfix.
Gelme.
Evet arkadaşlar. Mete'ninkini kesmeye.
Aa!
Mete kafasını kesiyoruz. Arkadaşlar 90 bin like gelirse Mete'nin kafasını keseceğiz.
Ay.
Şaka şaka. Şaka yaptık. Kesmeyeceğiz arkadaşlar. Boşuna 90 bin like gelme.
Arkadaşlar.
Mete senin yapacağın işi ben.
Evet.
Oğlum kafanı.
Şunu koyalım.
Arkadaşlar ağzını ediyoruz bu arada. Yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pomosunu diye katıyorum. Mete sakin ol ya. 2.
Allah. Çekilin, çekilin, çekilin.
Oh, karnından çıkmış, karnından çıkmış.
Karşıya geç, karşıya geç.
Karnına bakın, karnına bakın, karnına bakın.
At lan.
Oo, oo.
Hadi oğlum. Terse vur hadi. Biz şu an ne yapıyoruz 3 kişi?
Evet.
Mete abartma.
Mete karşıya geç. Mete karşıya geç.
Kız.
Mete karşıya geçsene.
La Mete sen yokken hepimiz birbirimizin laflarını dinliyorduk.
Harbiden ya anasını.
Niye lan?
Arkadaşlar nasıl video oluyor bu ya?
<laughs> Kapattın mı?
Kapatmadım.
Kapatma.
10 dakika olmuş lan.
Hadi atacağım Mete, çık.
10 dakika oldu Mete. Bayağı bir çekiyoruz.
Çık gel, geçin karşıya geçin.
Ben geçeyim.
Uy.
Mete Osman tokadı at. Ya da bir şut at işte bir şey at.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi o işte geliyordu.
Allahu Ekber.
Oh!
Oha! Halat yaptı Mete.
Evet. Şimdi Meriç'i atacağız.
Havan, havan. Abi başa çıkış. Yürü git.
Meriç geliyor.
Çık lan.
Hoca hocam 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 tamam hocam tamam.
Oha! Koluma vurdu ya. Oğlum.
Oha. Oo beş.
Abi şunlara bak lan. Bakın her yer.
Oha!
Her yer batmış.
Oğlum! Karnını açtık lan.
Balon ya.
Oğlum pamukla mı besleniyor bu?
Ola.
Oha!
Evet arkadaşlar. Böbreklerini sökmeyi düşünüyoruz.
Doktorculuk oynuyoruz.
Allah! Arkadaşlar pamukla besleniyormuş. Oh, şuna bakar mısınız? Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Maksimum bizim beyin seviyesi.
Huzeyfe ne diyor ikide bir ya?
Çok iyi değil mi?
Çık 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 çık. Beş çık çık çık.
Evet, daldırıyoruz. Evet arkadaşlar.
Mete çek.
Kamerayı içine daldırdık. Oğlum!
Oha! Oha! Oha lan!
Bir selfie çekilelim abi.
Abi biz ben de
Abimizle. Bir selfie.
Selfie dur.
Selfie alalım.
Oğlum ben gözükmüyorum.
Çık kafasına. Mete çık kafasına.
Oğlum şuna bakar mısın?
Bunu kaldırın, ortanıza alın.
Huzeyfe göster göster.
Evet.
Mete. Ne yapıyor Mete?
Evet. Parçalanmış durumda.
Mete çek çek.
Mete. Evet bakın. İçine. Dang! İçine girdi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Meriç.
Ne?
Kamera yönünü nasıl değiştireceğim?
Ne şöyle?
Değişmiyor ki.
Değişmiyor ki.
Şuş.
Kamera yönü değişmiyor oğlum. Arkadaşlar şuna bakar mı? Mete.
Melis sen çek. Çek.
Arkadaşlar şuna bir dur, kendimi gösteriyorum ben ya. Lan Mete.
<laughs> Mete yapma.
Bak bir sürü pamuk çıktı. Ciğerleri sök.
Oğlum ne yaptınız?
Oha oğlum.
Oğlum ne yaptık? Şimdi bu odayı toparlamak var.
Ben yapmadım.
Ben yapmadım.
Huzeyfe. Hey yapmadım.
<laughs> Sen yaptın. Sen yaptın ama ben yapmadım. Ben sadece vurdum. Ya, yalan değil. Ben sadece
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ciğerini söktük lan. Oğlum ne yaptık biz?
Vurdum. Gel buraya. Hiçbir şey yokmuş gibi aynı arabasına koyalım.
Oğlum hiçbir şey yokmuş. Hiçbir şey yok değil mi?
Ters koy ters.
Aynen. Döküsüne.
Biz kötüyüz aynen.
Mete bozma.
Oğlum bütün odanın hepsini ettik ya. Şuna bakar mısınız ya?
Meriç o sırada elinden telefon düşürür.
Ya hi. Biraz daha itesim geldi benim. Şaka şaka.
Abartmayın oğlum.
Arkadaşlar biraz daha istersek kıçına gelecek. <laughs> Yani.
Biz olmayız mı hiç?
Ne?
Annen çok kısa.
Arkadaşlar ilk defa 3 kişi video çekiyoruz ya.
<laughs> Meriç'in doğumunu karıştırmaya çalışıyor.
Mete'nin tipe bak.
Göremiyorsunuz.
Saçmalamaz mısın? Oğlum bu nasıl odayı toparlayacağız ya?
Cristiano Ronaldo.
Şuna bakar mısınız? Bu ne ya?
Oğlum ben yapmadım.
Mete ne yaptık zaten?
En azından ben suçlu değilim.
Arkadaşlar ikide bir. Mete arkaya şu şakayı yapma. Arkadaş. Mete bir sussana, bir koşu yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar pamukla besleniyormuş. Mete bir susar mısın artık?
Evet, Mete susmuyor.
No.
Mete tam bir susuyor. Mete osuruyorsa şaşırmayın. Şaka şaka susmaz.
No.
Mete biraz daha koparsak mı? <laughs> Dur ya, kapatalım. Arkadaşlar ağzına edelim dedik de bu kadar. Lan Mete ne yapıyorsun? Mal mısın? Arkadaşlar telefonun pamuk.
Arkadaşlar.
Ne arkadaşınız?
Bakın şimdi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video kapatayım o zaman ben.
Kapatmayın arkadaşlar. Kapatma kapatma.
Kapatma tamam. Dur video kapatmayayım da.
Yeni bastım.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ya dur.
Aa şimdi üste bastım.
Arkadaşlar.
O gidiyor.
Oha, ciğerlerini söktük. Midesinde her gün pamuk, pamuk yiyormuş bu arada.
Ya. Gizemli şehri.
<laughs> Abi.
Kahraman.
Evet dur. İki tipliğe bak.
Kahramanlar değil.
Gizemli kahraman.
Abone olsana, abone ol, abone ol.
Kahraman oğlum, abone ol.
Dur anneme diyeyim.
Allah sen burası. Babam arıyor da bir dakika. Kapatayım mı?
Kapat kapat kapat.
Babam mı ben?
Görüşürüz arkadaşlar.